Merhaba arkadaşlar, hepiniz Son Limit YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test aracımız 2021 model yeni kasa Nissan Qashqai. Yine incelememize geçmeden önce arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Sizler için Türkiye'ye gelmemiş araçları önceden test edip otobanda son hızlarını deniyoruz. Bu da herhalde yine bir dünyada ilk Türkçe inceleme videosu olacak. Kusura bakmayın, güneş vuruyor. İnşallah arkadaşlar görüntülerimiz güzel çıkmıştır. Dizel bekleyenler için baştan söylemek istiyorum. Kötü bir haberim var. Artık bundan sonra Nissan'larda, Qashqai ve diğer modellerinde dizel olmayacak. İki tane benzinli seçeneğimiz var. 1.3 140 beygirlik ve yine 1.3 158 beygirlik. 158 beygirlik motor seçeneği My Hybrid diye geçiyor arkadaşlar. Bu aracımız bildiğiniz normal turbo beslemeli bir benzinli motor. 240 Newton güce sahip. Öbür 158 beygirlik ise 270 Newton gücüne sahip. Aracımızda yine 4x2 ve 4x4 seçenekleri mevcut. Girmişken konuya teknik bilgilerine, kilosunu da bahsedeyim. 1502 kilo ile 1570 kilo arasında değişiyor arkadaşlar. Aldığınız paketler ve 4x4 sistemi eklendiği vakit. Dış tasarımına bakarsak Nissan bu seferlik Qashqai'sini oturtturmuş diyebilirim tasarım olarak. Benim en çok hoşuma giden Nissan Qashqai görseli olarak, serisi olarak bu oldu. Yine dikkat çeken kısımlar piyano bilek panjurlarımızın olması ve buradaki detaylar arkadaşlar buradan ta farın sonuna kadar devam ediyor. Yine buralarımız krom kaplı. Yine LED, gündüz LED farlarımız var. Alt kısımlarda xenon farlarımız var, LED farlarımız.
Buralarda kanal girişlerimiz var ve güzel olansa arkadaşlar bu pakette lastiklere gidiyor, yani görsel amaçlı sadece koymamışlar. Altta yine sis lambalarımızı çok ufak koymuşlar. Park sensörlerimiz tamponlarımızın altında. Yine Nissan amblemimizin altında ön kısmımızda kamera var arkadaşlar. 360 derece bu arada bulunmakta aracımızda. Arka kısımda ve aynalarımızda da yine kameralar var. Ve yol şerit takip asistanı olduğu için yine ön camımızın üstünde de bir kamera bulunmakta. İsterseniz şimdi gelin yan taraftan inceleyelim. Arkadaşlar yandan incelemeye geçmeden önce size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Daha doğrusu siz bunu istediniz. Araçları genelde en boş paketinde çekmemizi istiyordunuz. Aracımız Almanya için Acente paket geçiyor. Fiyatı 27.700 euro. Yani Almanya'daki en boş paketi bu diyebilirim. İçeride zaten detaylı farklarını size anlatacağız. Lastikler benim en çok dikkatimi çeken kısım. Çünkü bayağı bir yanaklı. Bu da konfora ister istemez etki edecek. 215'e 65 17 inçlik bir jant lastik kombinasyonu var. 20 inçe kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Yine buralarda dodiklerimiz var. SUV'u biraz da artık yüksek gösterebilmek için. Yine kapaklarımızı geçmek istiyorum. Bu SUV tarzı araçlarda benim çok hoşuma gidiyor. Şurada yine alt kısımlarda çıkıntı yapmışlar arkadaşlar. Tabii bunları sağa sola vurmamanız için hem güzel hem de görsellik olarak biraz daha SUV'a benzeyebiliyor. Aracımızda cam tavan yok ama isterseniz paketine göre bunu alabiliyorsunuz. Onun da fiyatı aşağı yukarı en full paketi 37.000 euro civarına geliyor size. Yine kameralarımız var. Sağlı sollu aynalarımızda yine kayar sinyal lambalarımız bulunmakta. Bunlar en boş paketinde var. Almanya için yine buraya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz bir iniş biniş pozisyonlarımızı göstereyim sizler için. Rahatlığına da bakın. Başarılı. <laughs> Direkt ben bunu söyleyebilirim. Zaten eski kasasına göre ufak da olsa arkadaşlar bir uzunlama, bir genişleme olduğu için bunu da size en çok bagajda belli ediyor zaten. Ama diz mesafesine bakarsanız yani bu araçta 1.80 insan da 1.85 insan da bence çok rahat oturabilir. Baş mesafesi de öyle. Yine kapı içinden bahsedeyim size. Bu üstleri arkadaşlar sert plastik. Buralar deri. Yine ufak piyano bilek kısmı var. Buraya da krom yapmışlar. Mat krom. Benim bir eleştirim belki şu olabilir. Sadece bir tane bardaklık yapmışlar. Burayı birazcık ufak tutmuşlar. Yeni Nissan Qashqai önde olduğu gibi arkadan da yakışıklı duruyor. Yine çamurlukları genişletmişler. Tamponları biraz da arkadaşlar kaba yapmışlar. Arkadan gerçekten baba yiğit bir araba durabiliyor. Ve stop tasarımlarından bahsetmek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Şu yapısı eski kasalarına benzese de yine gayet güzel duruyor. Yine ufak tefek detaylar tabii arabayı süslendirebiliyor. Şuralar arkadaşlar piyano bilek kaplamışlar üst kısımlarına. Yine burada bir spoilerımız var, lambalı.
Aracımızın arka görüş kamerası burada. Yine park sensörlerimiz alt kısımda. Şuralar kapalı, açık değil ama arkadaşlar gerçekten güzel duruyor. Benim Nissan Qashqai'ı arkadan da onay aldı. Şimdi arkadaşlar aracımızın bagajına geçelim. Bagajından bahsedeyim biraz da sizler için. Hibrit, My Hibrit versiyonlarında arkadaşlar bu bagaj biraz daha yüksekte oluyor. Bagajımız aslında büyük. 500 küsurat litreydi. Hibrit versiyonuyla normal versiyon arasında biraz kısalma var bagajda. O farkı da şuradan size göstermek istiyorum. Şöyle bir ekstra da üstte panzot geliyor. Yine aydınlatma ışığımız var sağ tarafta ama solda da varmış, pardon ben görmedim. Sol tarafta da var. Şöyle bagajımızın alt kısmını açtığımızda ise kit yapmışlar buraya da. Ama boş kit. Tabi bu aldığınız paketlerle doluluk olarak değişiyor. Çakmaklığımız var yine. Bir tane de olsa çakmaklık girişimiz var. Ve burada da askılık. Bagajımızdan söyleyeceklerimiz bu kadar. Artı unutmadan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Paketinize göre bu araçlarda bagaj kapağı elektronik olarak gelebiliyor. Kendi açılıp kendi kapanmalı ve kumandadan da yapabiliyorsunuz. Ön kısma geçtiğimiz vakit arkadaşlar arkadaki dediğim olaylar ön kısımda geçerli değil. Ön kısmını biraz daha yumuşak, kaliteli yapmışlar. Buraları gerçekten yumuşak. Yine buraları da yumuşak. Eleştirmek istiyorum burada. Buralar arkadaşlar piyano bile güzel gözüküyor ama kameradan da belli mi? Gerçekten çok çabuk batmış. Aracın daha kilometresi bile ne yok. Yine alt kısımlarımız siyah. Yine eleştirime geçiyorum. Bu zamana kadar gördüğüm SUV'lar arasında arkadaşlar en ufak ceplere sahip bir araç. Şimdi koltuklarımızı anlatayım. Aracımızın normalde hem sürücü sağlı sollu olarak elektrikli bel destekli masajı da ekstra olarak söyleyebiliyor musunuz? Onu öğrendim. Bu aracımız boş paket olduğu için arkadaşlar her şey manuel. Ama yine koltuklarımız spor. Görüntü olarak spor bir koltuk olduğu belli oluyor. Evet arkadaşlar, üçüncü kişi rahat oturuyor mu ona da bakalım. Üçüncü kişide genişlik olarak bir problem yok. Baş mesafesi olarak da bir problem yok ama şaft tünelimiz birazcık yüksek olduğu için yani ayaklarınızı buraya koyarken zorlanabilirsiniz. Bu aracımız boş paket mi diye onu bilmiyorum. Arkada ne çakmaklık girişi var arkadaşlar, ne havalandırma paneli. Herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi test sürüşüne geçebiliriz. Geçmeden önce yine bu ufakta hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük çaba, stres. Yani arabayı sıfır aldık. Şu an 94 kilometre oldu. Onu da söyleyeyim, <laughs> hazır ekrana gözüme çarptı. Buraya için arkadaşlar 450 kilometre gittik. 450 kilometre geleceğiz. Hep bir sıkıntı, bir stres. En azından bizi motive etmiş olursunuz.
Abone olursanız mutlu oluruz.
Mutlu oluruz gerçekten. Hatta size şimdi döneceğiz arkadaşlar. Geri görüş kameramızı da gösterelim. Ondan sonra başlayalım.
Nasipse yarın da Dacia Sandero'yu paylaşırız ya da bunu artık.
Spring ya çok araba çektiğimiz için.
Pardon, Dacia Spring ya da bu.
Hı hı. Kamera açılarımız arkadaşlar güzel. 360 derecede var demiştim. Görüntü kalitesi de yani araç güzel ama bu kamera sanki buna yakışmamış gibi değil mi abi? Yine kötü değil ama biraz iyi olabilirdi.
Aşırı da iyi değil.
Hı hı. Ama ekran çok kaliteli.
Tabii evet.
Ekran, şunu söylemek istiyorum. Hyundai Tucson'dan falan arkadaşlar canlı.
Abicim dur, şuradan bir kopabildiğin kadar biraz bir kopalım.
Tamam.
İçten bir sesi belli olsun.
Zaten değiştireceğiz sonradan arkadaşlar. Açıyı, ekranı da vereceğiz.
Dur bakayım. Hatta şu kameramızı böyle direkt elimize alalım.
Tamam.
Zaten menzil kısa, sen sadece bas.
Tamam.
Güzel güzel güzel.
Elini çek, kameradan gözüksün en azından. Şu anda 100, 110, 115, 122.
Güzel güzel. Basma bakalım.
Bir de fren testi yapalım mı abi?
Bence yapma, kamera falan her şey uçar.
Aynen öyle. Bana da öyle geliyor. Şimdi çıkış bulalım ve artık anlatalım abi.
Düz gideceksin abicim.
Konfor olayında zaten dediğim gibi az önce söyledim arkadaşlar. Diğer dikkatimi çekense ilk defa bir araçta şu yan taraflara hava yastığı koymuşlar. İlk olarak bu benim bildiğimde başka yok. Ben de duyunca bayağı bir şaşırmıştım. Değil mi abi? Değişik yapmışlar yan hava yastıklarını bu taraflara da koymalarına.
Yani işte konsola çarpıp ciddi yaralanmalar falan olabiliyor ya.
Aynen öyle.
Şu durayım da belki kamerayı falan kapatıyoruzdur. Sesi çok güzel.
Motor sesi, onu diyecektim abi. Motorun sesi güzel ama hani tabii bu aracı herkes bizim gibi böyle kullanmayacak ama şöyle kullanırsan arkadaşlar ses geliyor motordan. Motor bölmesinden ses geliyor.
Tabii bu da insan dışı kullanım yani.
Ya biz bilerek göstermeye çalışıyoruz ki aracın performansını. Abi koltuklar nasıl? Ve oturma pozisyonu.
Araba çok yüksek.
Evet, yüksek.
Yani eski Nissan Qashqai'den çok daha iyi. Bence Türkiye'de de bilinen bir marka.
Evet.
Çok satacaklar arasındaki yerini alır.
Zaten çok satıyordu, daha çok satar.
Yani kimse riske girip de başka bir marka arayıp ya da başka bir SUV yani arayanlar bilindik bir markaya yönelmek isterse bu Nissan Qashqai olabilir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Aynen öyle. Süspansiyonlardan, o aktarım sisteminden bahsetmiştim ama ufak tefek çukurları falan abi hissetmiyorsun arabanın.
Evet.
Ama büyük çukurları, çekimden önce geldiğimiz büyük çukurları geçtiğin vakit ufaktan bir çalışmasını duyabiliyorsun. Hani ufaktan bir arkadaşlar sert çukurlarda vuruyor. Vurmuyor değil.
O da normal ama keskin sert çukurlar.
Tabii.
Şimdi üzerinde zaten geniş lastik koymuşlar.
Hı hı.
Fark ediyor musun?
Daha fazla konforlu olması lazım.
Yoldaki hiçbir şeyi hissetmiyorsun. Şu düz asfaltta.
Evet. Düz asfaltta iyi.
Normalde tırtıklı asfaltta bilirsin böyle Hissedersin hani teker döndüğünde falan.
Hı hı.
Şu an öyle bir şey yok mesela. Hiçbir şey yok.
Aynen öyle. İzolasyon olarak da 100'den itibaren bak Hyundai Tucson'un sanki o konuda biraz daha mı iyiydi abi? 100'den itibaren bundan ben sol taraftan şuradan bir rüzgar sesi duyuyorum. Aynı olan kısımlarda.
Ben üst kısımdan duyuyorum ama normaldir diye tahmin ediyorum onu biraz ya.
Yani bu hızlarda zaten bu SUV, yani ister istemez de hepten bir sessiz araba olmasını zaten isteyemiyorsun yapısı gereğince.
Yok, biraz yerden yüksek olduğu için ister istemez üstlerden rüzgar alması normal diye tahmin ediyorum.
Evet. Benim koltuklar da araçta hoşuma gitti.
Koltuklar çok güzel canım. Koltuklar çok güzel.
Yanal destekleri falan fena değil.
Bu bir de yani boş paket. Boş pakete göre çok iyi.
Evet. Boş pakete göre.
Yani dolusunu almaya gerek var mı bilmiyorum. Dolusunda belki cam tavan falan.
Abi fiyat farkı işte ne kadar olacak, ne bitecek? Bizim ülkemizde de her gün euro düşüyor, çıkıyor. Hani fiyat tahminleri de insanlar şey yapamıyor. Hadi bunu alalım mesela dolu paketi, boş paketi.
Yani Almanya'dan bu şekilde gelse kabataslak 300 milyar para zaten. Kafadan 300 milyar.
Aynen öyle.
E bir de bunun fullü olsa biliyorsun Almanya'da full paket deyince bir 15-20 bin euro geliyor.
Daha daha fazla para.
Arabanın yarı fiyatı kadar geliyor yani.
Bu her araçta olmasa da bu araç örnek işte. Arada 10.000 euro fark ediyor. Tabii bu en fullü dediğim şey seçeneği hariç. Araba full ama motor yine aynı motor. 158 beygirliğini falan aldığım vakit 40 küsuratları çıkıyor araba.
Ya işte evet.
Ya firmalar ondan kazanıyor.
Abi aslında araba çok şey yalnız ha. Ve uf,
Bir de SUV olduğunu gerçekten hissediyor. Tucson veya Tucson artık arkadaşlar nasıl telaffuzu varsa o biraz daha bana şey geldi. Sanki şehir içi gibi yüksek duruyor vesaire. Yani otomobil gibi geldi. Ama bu bildiğin SUV yani.
bu bildiğin su. Ama dışı falan da çok güzel yapmışlar abicim ya.
Evet. Ya bence Tucson da iyi, bu araç da güzel.
Ben arkasını da önünü de çok beğendim işin aslı.
Yine
Özellikle şu asfalttaki ufak tefek vuruntuları hissetmiyorsun ya, o güzel.
hı hı. Otobana çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar da burada otoban yok mu, bulamadık mı? En kötü otobanı testimizi şeyde yapacağız abi. Otomatik viteste yapacağız. Çünkü o otomatik vitesini test edeceğimiz yerin arkadaşlar konumunu biliyoruz. Yine bunda da bulduğumuz yerlerde kamera değiştirip basacağız 0-100 vesaire. Motor performansı sence nasıl abi? 140 beygir araba biraz 1500 kilo 140 beygir 240 Newton. Yani çok iyi değil ama kötü de değil. Araba böyle beygirinin hakkını hemen hemen veriyor.
Vallahi abicim bence bu değerler normal. Neden normal? Kendi şahsi düşüncemi söylüyorum. Bu tarz SUV tipi araçlarda şanzıman oranları, vites oranları kısa oluyor.
Hı hı.
Yani 140 değil 200 beygir bile olsa Yani böyle deli gibi hızlanması bekleyemiyorsun. Hani şanzıman oranı ya kısa oluyor ya uzun oluyor.
Bir de bunun 158 beygirliğini test etmek lazım.
Diferansiyel oranları farklı oluyor.
Hyundai'de test ettiğimiz 180 beygirlikte o gidiyordu mesela. Onun motoru iyi gidiyordu yani.
Evet. Ama benim içimde bir his var. Bu son hızda onlara eker diye tahmin ediyorum. Sen orada 6. viteste bastın mesela, çekmedi ama 6.
Hı hı.
viteste yani hızlanmasını zaten 80'de bekleyemezsin. Genelde hani ekonomi için ayağımızı sabit tutmamız lazım.
Aynen öyle. Bak abi az önce hissettin mi sert çukurda? Bir şey var yani, vuruntu sert çukurlarda oluyor.
Şöyle soldan çıkacaksın abicim.
Ama kullanımı zevkli. Aynaların mesela görüş açısı iyi. Ön ayna, yani ön camdan her tarafı görebiliyorsunuz. Tek eleştirim arkayı çok zor görüyorsunuz. Arkayı şahsen ben tam net göremiyorum yani.
Ben bu arabayı bir arabaya benzettim de yok abicim diyeceksin.
Hangi araba abi?
Kia şeye benzettim, Sorento'ya benzettim.
Yok abi. Aynen dediğin gibi. Ben sana bir şey diyeyim mi? O arkadaşlar o videomuzda izleyin Kia Sorento.
Abim o onun da torpidoları falan neredeyse aynı malzeme tarzı kilitlenmiş ama.
Orada böyle ekran var. Ha, kalite olarak olabilir.
Kaplama şekli aynı en azından.
Burada otoban niye çıkamıyoruz ya? Hiçbir fikrimiz de yok. Şey de yapamıyoruz.
Resmen otoban yok. Sevgili dostlar, abone olmayı unutmayın. Toplam 900 kilometre yol.
Az değil gerçekten. Biz de burayı bilmediğimiz için, yabancısı olduğumuz için ha.
Sınırsız otoban yok galiba burada ya.
Evet. İkinci vites 100.
Güzel abicim ya.
Yani sıkıştırırsan güzel, motor kötü değil ama böyle gidip gel mesela 140 beygirin hemen hemen hakkını veren, böyle çok da uçan kaçan bir araç motor değil ama 158 beygirlik tabi ister istemez daha iyi olabilir.
Güzel.
Çukura girdik. Biraz da offroad tadında bir size gösterelim istiyorum.
Araba yüksek ya.
Evet. Yüksek olduğunu belli.
Hiçbir tarafı sürtmez bunun.
Hiçbir tarafı sürmez, yolda görüyorsunuzdur az çok.
Bir de 4 çeker oldu mu?
Ama bu değil tabi. Sorunu <laughs> inşallah kalmayız.
Evet. Biz işin aslı şu an itiraf edelim, kendi bıraktığımız arabamızı <laughs> bulmaya çalışıyoruz. Şu tepeye kadar çıkacağız. Bahaneyle bunu da çekelim. Biz arabamızı nerede bıraktık arkadaş? Böyle dağın başına mı getirdik?
Ama abi bu arabayla neymiş demek ki çok rahat girersin.
Her tarafa giderim ya.
Şu anda kamerada ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama her tarafa girebiliriz. Bak iki yaptığımızda çekmiyor.
Abi şimdi buradan U dönüş yap, yoksa biz arabamızı bulamayacağız.
Arazide falan çok rahat yalnız ha.
Aynen. Biraz da arazi modunda şöyle gösterelim. Abi yerler de şey değil ha. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor da hep böyle girintili çıkıntılı.
Oldukça yüksek.
Arazide korkma bundan.
Alttaki çalılar sürtüyor.
Hı hı. Bak çukurlu şeyler de rahat. Patara kütere değil yani. Güzel güzel. Arazi testimizi de görmüş olduk. Offroad zevkli bir şey gibi ama biraz cesaret istiyor sanki, değil mi abi? Biz şu an şu yollarda bile tabii şöyle bir duygu var. Arabada sıfır verildi bize. Emanet araba olduğu için de olabilir.
Dünkü şeyi soksaydık. Skoda, ha pardon, Dacia Spring.
Ama burada altı vururdu ya, kalırdı.
Olmazdı bence.
Kalırdı abi, onun yerden yüksekliği de bununki bence bir değil. Zaten lastikleri 14 inç. <laughs> Ufacık. Evet arkadaşlar, normalde her zamanki yaptığımızı yapamıyoruz bu videoda. Otoban aradık, son hız testi yapamadık. Ama sizler için ikinci aracımızda otomatik versiyonuyla en fullünü seçmeye çalışacağız. Nasip olursa o araçla birlikte otoban son hız testi gerçekleştiririz. Kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız seviniriz. Kardeş kanalımız Bay Yeşilbay'a da abone olursanız mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.